Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir video ile misafirinizim. Bugünkü videomda orman sektörünü inceleyeceğiz. Orman sektöründeki şirketler, bilanço yapıları ve kazandırma ihtimali olan ya da kaybetme olasılığı çok olan hisseler. Onları birlikte bulacağız, birlikte değerlendireceğiz. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açık. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizin yardım ve desteklerinizle büyüyecek. Kanalınızın ve benim yanımda olmak isteyen dostların yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza çıkacak. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalımıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım canlı yayınlara katılabilmek için ilk basamaktır. Diplomat üyeler yapacağım canlı yayınlarda bana analiz talebinde bulunabilecekler ve kendilerine çekeceğim videoları izleyebilecekler. Kazandırabilme ihtimali yüksek, kaybetme olasılığı düşük videoları ve diğer özel videoları ise paşalar ve fon yöneticileri izleyebilecekler. Paşalar ve fon yöneticileri Instagram adresimden bana mesaj atabilecekler. Fon yöneticileri isterlerse portföylerini benimle birlikte değerlendirebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek aynı zamanda. Kanalımıza yapacağınız yardım ve destekten dolayı şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte kazanacağız. Sektörden ormanı seçiyoruz. on altı tane şirket çıktı. Bu bizim Excel tablolarımıza oluşturduğumuz sektörde çıkan adet sayısı. Başka yapılarda, başka uygulamalarda ya da sizin aracı kurumlarda bu sayı bir iki artar, bir iki eksilebilir. Onlar bazen mobilya fabrikasını da buraya dahil edebilirler, bazen dahil etmeyebilirler. Bu sayılar bir iki artıp ya da eksildiği için sektör F K'sı ve sektör piyasa değeri bölü defter değeri de biraz farklılık gösterebilir. Hemen diğer uygulamamıza gittik. Orman sektöründeki bir şirketi yazdık. Bu şirketin sayesinde sektörün piyasa değerini ve F K değerini öğrenebileceğiz. Gördüğünüz gibi sektörün piyasa değeri iki doksan bir, sektörün F K'sı ise kırk beş nokta yetmiş iki. Her ne kadar ben fiyat kar oranıyla işlem yapmasam da bunu size belirtmek zorundayım. Buradan sektörün temel özelliklerini aldıktan sonra Excel tablomuza tekrar dönüş yapıyoruz. Buradaki şirketleri bir tanıyalım. A sütununda bu şirketler Adel, Alka, Bakap, Barma, Durdo, Gıpta, Kaplamin, Karton, Konka, Lilak, Mondi T R, Orma, Prizma, Samat, Tezol, Viking. Bu sayılar dediğim gibi bazı aracı kurumlarda birkaç eksik olabilir, bazı aracı kurumlarda birkaç fazla olabilir. Bu onların tercihiyle alakalı bir şey. Çünkü firmaların birden fazla sektörde işlem yapıyor gözükebilmeleri için faaliyet alanı var. Onlardan bazıları bazı faaliyet alanlarını daha öne çıkartabilir. Bizdeki oluşum bu. Sektörün piyasa değeri iki doksan bir, F K değeri kırk beş yetmiş iki. Şimdi ne yapıyoruz? Daha önce yaptığımız bütün uygulamaları burada da yapacağız sevgili dostlar. Ama önce şöyle bir bakalım. Burada ekside olanları görüyorsunuz. Adel bilançosu geldiğinden beri düşüyor. Bakap bilançosu geldiğinden beri düşmüş. Durdo bilançosu geldiğinden beri düşmüş. Prizma düşmüş. En çok Samat değer kaybetmiş. yüzde yetmiş bir oranında fiyatı geri çekilmiş bilançosu geldikten beri.
Tezol yüzde iki düşmüş, Viking Kağıt yüzde yirmi yedi düşmüş. En çok artan Kaplamin yüzde yüz elli artmış. Ondan sonra da Alka geliyor yüzde altmış yedi ile. Bunları da öğrendikten sonra bu şirketten hangileri karlı olabilir, hangileri zarar ettirebilir bunlara birlikte bulalım, tespit edelim. Ne yapıyoruz sevgili dostlar? Her zamanki yaptığımız gibi öz sermaye bölü piyasa değerlerine şöyle bir göz atıyoruz. Bakıyoruz. Öz sermaye bölü piyasa değeri dünyanın kabul ettiği para kazandırabilme ihtimali yüksek olan şirketlerin bir olması gerekiyor en az. Şimdi bir tam sayısına bakıyoruz. Kaç tane şirkette var? bir, sıfır doksan dokuz, hadi belki onu da kabul ettik. iki, bir on beş, üç, bir seksen dört. Öz sermaye bölü piyasa değerine baktığım zaman dört tane şirketin kazandırabilme ihtimalini görüyoruz. Peki o hamlemizi yapmadan evvel defter değeri, bilançosu geldiğindeki fiyatı ve şu andaki mevcut fiyatı üzerine bir bakalım. Adel'in beş yirmi altıymış defter değeri, fiyatı otuz dört seksen sekiz, oldukça yüksek. Alka'nın iki altmış dörtmüş defter değeri, on üç yirmi iki oldukça yüksek. Bakap otuz altı imiş, kırk lira, birbirine yakın sayılır. Barma on dörtmüş, yirmi iki liradan fiyatlanıyor. Durdu iki yetmiş dokuzmuş, dört liradan fiyatlanıyor. Gıpta yirmi üç liraymış, yüz kırk bir liradan fiyatlanıyor. Kaplamin elli dört lira doksan iki kuruşmuş, beş yüz yirmi yedi liradan fiyatlanıyor. Karton otuz beş kırk sekizmiş, doksan liradan fiyatlanıyor. Konka elli dokuz yirmi üçmüş, kırk dokuz liradan fiyatlanıyor. Bilançosu geldiğinde otuz yedi liraymış. Bu karlı gözüküyor. Lilak yirmi üç liraymış, otuz bir lira gözüküyor. Mondi T R yedi liraymış, yedi lira gözüküyor. Ederinde gözüküyor. Orma iki yüz otuz yedi liraymış, iki yüz altı lira gözüküyor. Prizma beş lira kırk kuruşmuş, on dört seksen sekiz gözüküyor. Samat on üç liraymış, yedi lira gözüküyor. Sanki bu da biraz kazandıracakmış gibi gözüküyor ama geldiğinde fiyatı yirmi beş lira yetmiş iki kuruşmuş arkadaşlar. yirmi beş lira yetmiş iki kuruş oldukça geri çekilmiş, oldukça büyük para kaybettirmiş yatırımcısına, sürekli düşmekte olan, diplerde olan bir şirket. Buradan hemen anlıyoruz. Tezol on liraymış, on beş liradan fiyatlanıyor. Olması gereken değeri on liraymış, on beş liradan fiyatlanıyor. Geldiğinde de fiyatı on beş liraymış. Viking Kağıt altı lira yirmi kuruş, otuz bir lira elli kuruştan şu anda fiyatlanıyor. Geldiğinde de kırk üç liraymış. Gerçek ederin oldukça üstünde. Bütün bunlar bize bir fikir vermiş oldu. Peki ne yapıyoruz şimdi? Uzatmamak gerekiyor sevgili dostlar. Çünkü artık pek çok şey görünür hale geldi. Bu sektörde kar edecekler, kar etme ihtimali zayıf olanlar zaten kendiliğinden açığa çıkmış oldu. Hemen biz birinci kuralımızı işletiyoruz. Öz sermaye bölü piyasa değerini birden eşit ya da büyük farz ediyoruz. Hatta sıfır doksan dokuz vardı, onu da yazalım arkadaşlar. Onun için sıfır doksan sekiz diyorum. Geniş tutalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tercihimizde dört tane şirkete indi. Konka, Mondi T R, Orma, Samat. Şimdi yapmamız gereken ikinci tercih ne arkadaşlar? Net işletme sermayesi eksi de olanları ayırmamız gerekiyor. Net işletme sermayesi eksi de olanları ayırabilmek için de yine büyük ve eşit diyorum. İki tane şirket kaldı sevgili dostlar. Konya Kağıt ve Mondi T R. Şimdi bakıyoruz. Konya Kağıt'ın defter değeri elli dokuz lira yirmi üç kuruş. Bilançosu geldiğinde fiyatı otuz yedi lira yetmiş kuruş. Şu andaki fiyatı kırk dokuz lira. Yani Konka ben hala kar ettirebilirim diyor. Şu ana kadar kar ettirmiş ve hala kar ettirebilirim diyor.
Mondi T R'ye bakıyoruz. Defter değeri yedi on sekiz, cari fiyatı yedi yirmi sekiz, bilançosu geldiğinde altı seksen üç. Neredeyse birbirine eşitlenmiş bir rakamlar grubu görüyoruz. Dolayısıyla bu şirket yerinde saymayı tercih etmiş anlamını rahatlıkla çıkartıyoruz. Geriye ne kaldı sevgili dostlar? Bir tek şirket kaldı. Bu sektörde bir tek şirket var. Para kazandırma ihtimali yüksek olan. O da zaten birin üstünde olduğu için öz sermaye bölü piyasa değeri oranını buradan rahatlıkla fark edebiliyoruz. Peki sektör F K'sı neydi? kırk beş yetmiş iki. Ben F K'ya itibar etmem ama yine de bir bakalım. Gördüğünüz gibi F K'lar eksi arkadaşlar her ikisinin de. Mevcut bilanço döneminde karlılıkları negatif olduğu için esas faaliyet karları da negatif çıkıyor arkadaşlar. Ben zaten F K'ya itibar etmediğimi söylemiştim daha önceki videolarımda. Türkiye ortamında F K'ya itibar edilmez arkadaşlar. F K güvenilir bir rasyo değildir. Özellikle enflasyon muhasebesinden sonra daha çok güvenilir olmaktan çıkmıştır. Peki piyasa değeri bölü defter neydi? iki doksan bir. Ortalaması iki doksan birdi. Bunların iki kaç? sıfır seksen üç ve bir nokta sıfır bir. Yani sektörün altında kalmışlar. Aradaki farkı size iskonto olarak vermişler. Buradan da anlayacağınız üzere bu şirketlerin karlı olduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ama Mondi T R zaten bilanço itibariyle ben yerimde sayacağım diyor. Konya kağıt size para kazandırırım diyor. Gelin Konya kağıdın bilançosuna bir toplam bakalım. sekizinci ayın onunda gelmiş bilançosu. bir milyar dokuz yüz otuz yedi milyon dönen varlıkları var. iki yüz yetmiş yedi milyon kısa vadeli, dokuz yüz on milyon uzun vadeli borcu var. Şirket kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını ödüyor. Dönem karı zararda olduğu için hisse başına karı da zararda. Bilançosu geldiğinde otuz yedi lira yetmiş kuruşmuş fiyatı. Şu anda kırk dokuz lira olmuş ve yüzde otuz yatırımcısına para kazandırmış. Olması gereken ederi elli dokuz lira yirmi üç kuruş. Şirketin bilançosu ben para kazandıracağım iddiasında ama para sizin, karar sizin. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bana dua etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Videoların altındaki uyarı zilini aktif edin. Videolarımızdan erken haberdar olun. Önemli bilgileri pek çok yatırımcıdan önce alın. Borsada kazanma ihtimali yüksek mutlu azınlıktan biri de siz olun. Mümkünse katıl üyesi olun. Kanalımıza destek verin. Birlikte başaralım, birlikte kazanalım. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.